Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir kenar örneği yapacağız. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle önce düğümümü yapayım, hemen başlayalım. Şu şekilde düğümümü yaptım. Şöyle bağladım. İki zincir çektim ve şu şekilde trabzanımı yapıyorum. üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Tam zincirimin içine arkadaşlar şöyle battım. üç zincir çekip dönüyorum. Trab yuvamın içine dolduruyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir ve aşağı indim. üç zincir tekrar dolduruyoruz. bir, iki, üç zincir ve burayı tekrar dolduruyorum. bir, iki, üç. Kenar olduğu için burayı dört dolduracağım. Şöyle arkadaşlar. Ve başını doluyorum. Şu şekilde batıyorum. Yan yana trabzanımı yapıyorum yine. dört tane yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Başını doladım. Buraya arkadaşlar batıyorum. bir, iki, üç zincir. Şimdi şu zincirimin içine üç zincir ve buraya üç zincir çektim. Şimdi buraya dört tane yuvam oldu. bir, iki, üç zincir döndüm. Bunların içine arkadaşlar bir, iki, üç tane dolduruyorum. bir, iki, üç zincir çekip hemen tepeye batıyorum. Sık iğne. Ve içini tekrar bir, iki, üç. üç zincir çektim ve bu trabzanın tepesine battım. bir, iki, üç zincir. Burayı bu yuvamın içini dolduruyorum. üç tane ve bir, iki, üç zincir çekip trabzanımın tepesine battım. üç zincir çekiyorum. Yine burayı dolduruyorum. <clears throat> üç, dört tane doldurdum ve başını doluyorum arkadaşlar. Karşıya şöyle bağlıyorum trabzanla. Yan yana trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekil oluyor. Bir tane daha yapalım. Bir, iki, <clears throat> pardon, dört oldu burası. bir, iki, üç, dört zincir ve örneğimi döndürdüm. Tam, tam dibi arkadaşlar şöyle bağladım. bir, iki, üç zincir döndük ve bunun içini dolduruyoruz. Pardon arkadaşlar. üç zincir, üç trabzan yapacağız. Ben iki yaptım.
Bu şekilde çiçeğimizi yapalım önce. Sık iğne ile aşağı battım. üç zincir ve buranın içinde tekrar dört tane dolduracağım. üç ve dört. Başını doladım. Şu şekilde bağladım. Arasına bakıyorum arkadaşlar. Aralarını açıklığı tam olsun diye, ayarlı olsun diye. Böyle dört tane yan yana trabzanımı yapıyorum. Ve bir, iki, üç zincir örneğimi döndürdüm. Başını doladım. Önce buraya bir trabzan, bir, iki, üç. Başını doladım. Şimdi bu zincirimin içine, şimdi buraya ve şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi dört tane yuvam oldu. bir, iki, üç zincir döndüm. Ve bunun içine bir, iki, üç. üç zincir ve trabzanın tepesine bir sık iğne. üç, üç zincir. Trabzanın tepesine bir sık iğne. Ve burayı dolduruyorum şimdi de. iki, üç, burayı dört dolduruyoruz. Son olduğu için. Ve <clears throat> başını doladım. Şu şekil bağladım arkadaşlar. Ve yan yana dört tane trabzan.
Örneğimize bakalım şöyle. Bakın arkadaşlar, şu şekil gayet şık güzel bir örnek. Çok da kolay, gördüğünüz gibi herkes yapabilir. Her şeye kullanabilirsiniz. Özellikle bluzlarınızın altlarına yapabilirsiniz. Yaptığınız yeleklerin altlarına yapabilirsiniz. Yani havlu kenarına, battaniye kenarına, her şeye uyacak güzel bir örnek. Çok şık oldu. Güzel de oldu. Ben de çok beğendim arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.